Bütün kazalar tedbir alınarak engellenebilir. İnsandır her kurumun en önemli değeri ve çalışma hayatının olmazsa olmazı. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının temel amacı da iş kazaları ve meslek hastalıklarını önleyerek insanın yaşama hakkını korumaktır. Çalışanların yaşam hakkını gözetecek, iş kazaları ve meslek hastalıklarını önleyecek bir kültürün oluşturulması ise hepimizin sorumluluğudur. Her ölümlü kaza bir güvensiz davranışla başlar. İstatistiklere göre 2 milyon güvensiz davranıştan biri ölümle sonuçlanabilir. Bunlardan her birinin ölümcül bir kazayı beraberinde getirebileceği ve bu kazaların %98'inin önlenebilir kazalar olduğunu unutmayalım. Asla riske girmeyelim. Hayatımız şansa bırakılamayacak kadar değerlidir. İş yerleri dışında evlere, okullara, yani hayatın her alanına nüfuz etmiş bir güvenlik kültürü, güvenli geleceğin teminatıdır. İş sağlığı ve güvenliği sürdürülebilir kalkınmanın da, güçlü ülke olmanın da temel şartlarından biridir. İş sağlığı ve güvenliği hayatınızın bir parçası olsun, geriye kalan gözyaşları olmasın. Unutmayalım, güvenli davranışlar, güvenli ortamları, güvenli yarınları getirir.
İnsan için, hayat için, umut için, çevre için, güvenle büyümek için, sürdürülebilir mutlu bir gelecek için iş sağlığı ve güvenliğini doğru anlamak, doğru uygulamak, güvenle büyü Türkiye.